Pardon.
Ferhunde Hanım, gelsenize. Özür dilerim. Sizi suçlayarak haksızlık ettim. Kaybedenlerin bahaneleri olur. Ben de kaybetmiş gibi hissediyorum kendimi. Yenildim. Oğlumun suçlu olduğunu kabul etmemek için bahaneyi başka yerlerde aradım. Sizi suçladım. Oysa Şevket o lanet ipi kendi dokudu. Kendi doladı her yerine. Ben gene olması gerekeni söyleyip durdum. Ama yanı başımdaki felaketi göremedim.
Siz nereden bilecektiniz? Kendinizi de suçlamayın lütfen.
Olmuyor işte. Öyle değil. Bir baba kolay kolay her koyun kendi bacağından diyemiyor.
Keşke sizi teselli edebilseydim. Yani keşke ben de masum değilim diyebilseydim. Belki içiniz rahatlardı. Ama dediğiniz gibi lanet ipini kendi doladı kendine. Çekecek cezasını. Yapacak bir şey yok. Herkes nerede? Kimse ortalıkta yok. Aa, nerede bunlar?
İçerideler. Ablam orada, annem burada.
Ne oluyor?
Konuşuyoruz.
Baban yalnız kalmış aşağıda. Oo, darmadağın olmuş herkes.
Bir şey mi istedin kızım?
Saat kaç oldu? Sofra kurulmayacak mı? Yemek yenmeyecek mi?
Ayşe'ye yedirdik. Kimse bir şey istemedi ne bileyim.
Onca şey yaşandı, yine de kuruldu o sofra. Şimdi ne oluyor?
Kendinize gelin. Saklanmayın odalara. Ne yaşanıyorsa hepimiz yaşıyoruz.
Aman her şey üst üste geliyor. Takatim kalmadı artık benim, yoruldum.
İyi. Bırakın kendinizi o zaman. Ağlayın durun.
Bunun bu soğukkanlılığı hiç hayra alamet değil. Sedef'e bile hırlamadı, düşünün.
Bu da bir tepki.
Yüzüğünü de çıkarmış, gördünüz mü?
Ah,
Ben de fark ettim.
Ben bile bozuldum Sedef'i aramasına. O kim bilir nasıl kızmıştır da belli etmiyor.
ben korkarım onun bu hallerinden. Allah'ın beterinden koru ya Rabbim.
Ödevler ne durumda tatlım?
Bitti. Rahat konuşun diye oyalanıyordum.
Hadi yatmaya hazırlanalım o zaman.
Ben ilgilenirim. Sen git abla aşağı.
Abim niye Sedef ablayı aramış da evi aramamış anlamadım ben.
Boş ver. Anlamadı zaten. Hadi.